Arkadaşlar, adım Fatih. Bugün sizlere dosya gizleme yollarını anlatacağım. Bazen anne babalarımız diğer insanların görmemesini istediği klasörleri bilgisayarlardan gizlerler.
Ne gibi?
Mesela şu dosyayı alıyorum. Mesela bu sizin annenizle babanızın e, düğün videoları olsun. Bunu herkesin görmesini istemiyorlar. Şimdi öncelikle sağ tıklıyoruz faremizle. Tabii ben de fare olmadığı için uzun basmam gerekiyor.
Şu an
En altından özellikler diyoruz. Evet, bakın. Şöyle bir ekran geliyor. Burada genelde bakın burada gizli var. Gizliye tıkladığım zaman uygula diyorum.
Gitti mi hocam?
İşte bu klasöre ve alt klasöre. Sadece o değil. Onun bir de alt klasörleri varsa içinde işte düğün videoları, bir de videolar, işte amcamın videosu diye bir şey varsa hepsini uyguluyor. Tamam diyorum. Şu an bu dosya gizli. Peki ben bu gizli dosyayı nasıl göreceğim sonra, değil mi? Bir de o var. Onun için de şöyle yapıyoruz. Bu bilgisayara tıklıyoruz. Görünüm diyoruz. Seçenekler. Klasör ve arama seçeneklerini değiştir. Görünüm. Bakın gizli dosya ve klasörleri göster diyoruz. Uygula diyorum.
Yok.
Var var. Aynen.
Mesela böyle yapınca kapat kapat.